Sahile gidiyoruz.
Burada zaten sadece insanlar oluyor. Yani onlara böyle sadece diziliyor. Daha sağlam.
Evet arkadaşlar. Bugün sahile geldik. Hava biraz parçalı bulutlu. Biraz soğuk.
Büyük bir
Böyle esintili bir hava.
<laughs> Mustafa yapma.
Eğlenceli mi?
Hayır.
Neden?
İşte çok hızlı.
En tepede kalsın. Nasıl? Bu bir zulüm.
İdrar.
<laughs>
Anana. Elimdeki su düşecek.
Suyu cebine koy.
Ay! Kaldıracağım. Bekle. Mustafa öyle dur. Şöyle dur.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ortamın kalabalıklığı böyle. Bu arada oldukça güneşli.
Tam daha o kadar çıkabiliyor. Abone olmayı unutmayın.
Piknik zamanı.
36 yaşına girme. Oha.
Yine bir kek alalım.
Bu da iyi. Milföy'ü bugün yapacaktık. He.
Kalk gerçekleştiriliyor. Bu ne lan minnacık?
Ne yapayım, çay yok o kadar. Evde içmezsin. Açken her şey güzel olur. Hamburger tokken de güzel.
Azıcık cipsi.
Evet arkadaşlar tekrar parka geldik. Etraf böyle bu şekilde bir kalabalıklık gördüğünüz gibi. Bayağı boş bence. Hava bu şekilde. Güneş bu şekilde. Bakalım çeşme çalışıyor mu?
Akmıyor mu?
Yıkayacak mı elini? Yıka. Bu da güzel soğuk.
Soğuk mu?
Evet.
Evet, yüzüğü de yıkar istiyorsan.
Yok. Saçımı bozma.
Bozmuyorum. Tamam yeter.
Yok ya biraz daha.
Evet arkadaşlar. Denizin önündeyiz gördüğünüz gibi. Yaz gerçekten gelmiş. Deniz bu şekilde. Gayet durgun şu an.
Ay çok güneş geldi gözüme ya.
Arkadaşlar şimdi şöyle sahilin bankındalar. Hava bayağı iyi. Arkadaşlar tekrar şöyle parka geldik.
Sallasana.
Tamam.
Baba düşeceğim. Korkuyor. Ben ineceğim.
Korkma. Korkma.
Baba ben ineceğim. Baba yıkayayım ya. Baba. Baba. İnsin o insin. Ya. Ay baba.
Kopacak şimdi. Kopar geçecek.
Sıkı tutun.
Bırak.
<laughs>
Gideceğim.
İn hadi in. Atla.
Vallahi iyi bir çözüm buldum. Biliyorum.
Arkadaşlar hayvan gibi bir sıra var gördüğünüz gibi. Hayvan gibi bir sıra var. O yüzden sadece bir sefer binebiliyoruz bugün. Kalabalık olunca böyle işte arkadaşlar.
Marketteyiz.
Patates indirimde.
Arkadaşlar BİM'e geldik şu an. Patates indirime girmiş. Biraz alacağız.
Evde hiç yok. Ne kadar patates yiyoruz biz.
Alıyoruz arkadaşlar birazcık.
Var ya. Heh, bunun kırmızısı.
Kırmızı var ya.
Kalmamış. Twister.
Dondurma arıyorlar.
Şunu alacağım ben.
Twister kalmamış.
Sanırım kalmamış arkadaşlar.
Twister kalmamış.
Dondurma listesi. Gördüğünüz gibi. Hala patates seçiyor.
Alamıyorum.
Neyi alamıyorsun?
Dondurma.
Hangisi?
Şu mavi olan şu.
Bekle. Bunu mu istiyordun?
Dolabı niye örtüyorsun? Ben olsam tuvalet alırım.
Hangisi?
Buraya gel.
Ne ya?
Pizza yapardım ya.
Al o zaman.
Ne alacaksın sen? Cipsle puding. Cipsle puding mi? Alamıyorum. O puding mi? Biz yapsaydık puding. Biz nasıl yapacağız? Normal puding. Puding yok mu orada? Al. Ne alayım?
Evet arkadaşlar, alışveriş bitti. Gördüğünüz gibi hava kararmış. Trafik polisi buraya da dammış. Ve biz de lepliyoruz.
Video bitti, bay bay, abone olun, hay hay.